Bugün de keçimizi otlatırken keçimiz yavru yaptı. Bugün birinci ayın dördü iki bin yirmi bir. Güzel güneşli bir havadan yavrularımız da oldu. Yeni yavrularımız, yeni ürünlerimiz, iki bin bir ürünleri. Bir keçimiz daha yavru yaptı. O da biraz daha ileride. Burada yavru yaptı. Köpeğimiz de başında bekliyor. Alıştı artık. Yavrulara da zarar da vermiyor. Koruyor onları. Çünkü biz yanından uzaklaştığımız zaman korumak zorunda. Alıştı, bir şey de yapmıyor artık. Koyu Beşiktaşlı. Başka bir videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Ben Ümit Yalçın. Doğanın İçinden Ümit. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Çünkü gidiklerimize meme tutmak lazım. Emzirelim ki karnı doysun. Eve göndereceğim kendilerini. Çünkü hava soğuk. Güneş varsa da çok soğuk biraz hava. Rüzgarlı. Üşümesinler diye. Emzirmek zorundayım. O yüzden kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda buluşmak üzere.